Söylesene neymiş derdi Vasfi Bey'in?
Derdi çok büyük. Aslında derdi büyük değil de yani çözümü zor.
Lafı geveleme be Hüseyin. Açık açık anlat şunu.
Tamam. Sıkı durun arkadaşlar, kulağınızı dört açın. Vasfi Bey aşık.
Aa, kime?
Aman hemen heveslenme, sana değil.
Aa.
Peki kime?
Nazmiye ablaya aşık. Hem de sırılsıklam, yani yangın bacayı bir sardı ki sormayın.
Vay moruk.
Aşk olsun. Aşkın yaşı yoktur.
Şişt, ne diyeceğim Hüseyin? Nazmiye ablanın haberi var mı bundan?
Maalesef yok.
Desene de işler fena halde karışık.
Ben Vasfi Bey'e söz verdim.
Ne diye?
Ne diyesi var mı? İkisinin arasını bulayım diye.
Bu yaştan sonra çöp çatanlık ha?
Kelim melem olsa kendi başına sürer.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun?
Buldum. Nazmiye ablayı kaçıralım.
Saçmalama lan, biz eşkıya mıyız?
O zaman Vasfi amcayı kaçıralım.
Vasfi amcayı ne yapacağız?
Geç bulunsun.
Çok akıllıca bir plan yapmak lazım çocuklar.
Siz nereden biliyorsunuz?
Ben bilirim. Ben bu şirketteki olan biten her şeyi bilirim. Vay Vasfi Bey vay. De boyunca kızı var ha.
Sevda Hanım'dan söz ediyor olmalısınız.
Çocuklar, onları böyle uygun bir şekilde bir araya getirip baş başa bırakmalıyız.
İyi de nasıl?
Ne diyeceğim size, ben bir filmde seyrettim. Kadınla adam aynı yerde randevu veriyorlar, orada buluşuyorlar.
Yok yok, ben beğenmedim.
İkisini bir pastaneye davet edelim, biz kaçarız, onlar ikisi baş başa kalır.
Ama ya onlar da sizinle beraber kalkıp giderlerse ne olacak?
Onlar kalkar kalkar.
Ben bir şey diyeceğim. Ben diyorum ki bunların ikisini de burada ben gece kilitleyeyim, dışarı çıkamasınlar. Nasıl?
Çok saçma, olur mu öyle şey?
Yok çocuklar yok. Tahir'in fikri yani işte yaban altılı bir fikir değil.
Sahi mi söylüyorsunuz?
Tabii ya.
Şımarmayayım ama arada bir kafam çalışır yani, zekiyimdir.
40 yılın başı gece bekçisi fare tuttu.
Yalnız çocuklar bir dakika bir dakika şimdi. Tabii onları böyle burada kilitli tutmak falan olmaz. Olacak şey değil bu. Yalnız benim aklıma bir fikir geldi. Ben Vasfi Bey'le Nazmiye Hanım'ı gece mesaisine bıraktırayım.
Ay harika.
Sizlere de izin vereyim.
Çok güzel.
Çok iyi, tamam.
Ben de gider dışarıdan yiyecek miyecek bir şeyler alışveriş ederim. Onları bırakırım aç kalmasınlar diye burada. Gerisi de artık Vasfi Bey'in kabiliyetine kalmış değil mi? Biz ne yapalım?
Doğru.
Şşş, Nazmiye abla geliyor.
Aman çocuklar hiçbir şey belli etmeyin. Belli etmeyin.
Tamam.
Ulan Hüseyin, Vasfi Bey'in kızı Sevda'yı araklı.